Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere F otuz beş savaş uçağının ahşap maketini yapacağız. Haydi başlayalım. Kütüğümüzün tam şekli bu. Üstten görünüşü. Bu da yandan görünüşünü çizdik. Şu anda pek bir şeye benzemiyor ama yontmaya başladığında, ortaya şekil çıkmaya başladığında gayet güzel gözükecek. Bunu yapabilmek için cetvel, kalemler, iki çeşit kalem kullanıyorum. Keski, çekiç, keser ve testere. Ve şu kütükten yaptık. Tabi burayı da biraz talaş ettik. Maksat biraz eğlenmek. Ee, aslında bu işi yaparken stres atıyorum ben genellikle. Daha önce de yaptığım uçaklar var. Onları da videonun devamında göstereceğim. Kütüğümüzü yontmak için ve bu sebeple işimizi kolaylaştıralım diye birkaç yerinden böyle çizikler attık ki çatlayıp kırılıp gitmesin. Çünkü bununla vurduğumuz zaman paramparça olmasın, yarılıp gitmesin diye. Arkadaşlar, uçağımızın havaalanlarını çizdik. Ne dedik? Bu kısmı yapacağız. Şurayı yaptık. Sonra üstün V'sini yaptık. Yani şurayı, sonra da burayı yaptık. Şimdi bu yandan geriye doğru gideceğiz. Arka tarafı tamamlayıp alttan ileri doğru geldiğimiz zaman uçağımızın şekli çıkacak. Yani şu videoda gördüğünüz üzere şurayı burun kısmı yaptık. Gerisini de yapacağız.
Şu anda kanatları takacağımız yerin yuvasını yapıyoruz. Burası ister istemez biraz kütüğü kastıracak. Derinleştikçe kastıracak. Çatlamasın diye yine burayı yontmayacağız. En son iki taraftan da oyduktan sonra yontacağız. Yoksa kırılır ve bütün emeğimiz çöpe gider. Bu işi atölyede de yapılabilir. Ama o zaman zaten profesyonel bir şekilde yapmış olursunuz. O zaman da bu iş meslek olur. Eğlence maksatıyla yapıyorsanız böyle uğraşacaksınız. Ee, yoksa vakit geçiremezsiniz. Bir an önce bitirmeye kalkışmayacaksınız hiçbir zaman. Çünkü bitmez. Ben bir tane uçağı, F yirmi iki modeli uçağı tam tamına bir ayda bitirdim. Ve sabahtan akşama kadar da uğraşıyordum yani. Ee, bir video ortalama, yani bir uçak ortalama bir ayda anca yapılabilir. Hiç durmadan çalışırsam tabii ki çabuk biter ama ortalama bir ay kesinlikle sürecektir yani. Ve bu videoyu biz bir ay kadar sonraya yüklemiş olacağız. Maksat akşam evde otururken bir saat, yarım saat, iki saat başka bir şeyle uğraşıp oyalanmak. Yani oturup televizyon da izleyebilirsiniz, video da izleyebilirsiniz veya da izlediğiniz videodaki uçağı ya da başka bir modeli de yapabilirsiniz. Sonuçta nasıl yapıldığını biraz gördükten sonra olabilir. Ben çocukluğumdan beri maketlerle uğraşıyorum. Çok uzun zamandır, yani belki on beş sene falan kadar. Tabii o zaman çok güzel yapamıyordum. Ama zamanla bir de üzerine çizim yaparak yapmaya başladım. Ve bu sefer de dengeli bir şey çıkmaya başladı ortaya. Çizim yapmazsanız üzerine hiç güzel çıkartamazsınız. Bu bir gerçek yani. Çizim şart. Çünkü bir tarafını üç santim, bir tarafını bir santim yaptığınız zaman hiçbir kıymeti çıkmayacaktır. Kendi yaptığınızı bile kendiniz beğenmezsiniz sonra.
Maketimizin sağ tarafındaki sağ kanat yuvasını, sol tarafındaki sol kanat yuvasını açtık. Daha önce de belirttiğim gibi önden geriye doğru gidiyoruz. Şimdi üstü biraz yaptık. Tabii tam e, haliyle getiremedik. Bu şekilde devam ediyoruz.